Selam. Gelin gerginliği diye bir şey varmış. Onu gerçekten ikinci kez test ediyorum. Ablam evlenirken benim yaşım çok küçüktü. Şu an en yakın arkadaşım evleniyor ve ben çok heyecanlıyım.
Sayın Özlem Özsoy, hiç kimsenin Ve Sayın Burhan Şenbey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Evet. Ve nikah da after'da bitti ama ben de bittim. Çok tuhaf bir duygu insanın sevdiği birinin evlenmesi, bu kadar yakından birinin evlenmesi. Umarım çok mutlu olur ve çok güzel şeyler yaşar. Bütün iyi dileklerim onunla.